Biz bu evi özel döşemedik ya. Burası zaten böyleydi. Hatta eşyalar bizim bile değil çoğu. O yüzden de ben çok rahat edemiyordum burada. Taşınıyorum bu arada. Evi tuttum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. <laughs>
Dumankaya A2 blok.
Ya Dumankaya'ya da baktım bu arada.
Adresi.
Ama <clears throat> orada değilim.
Dur, dur.
Ataşehir'de bir yerde tuttum. Şöyle oldu. Şimdi Kemal de buradan taşınacak zaten. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Onun ama daha belli değildi nereye. Yani ya Kemal aslında şöyle çok uzak yerlere bakıyor diye ilk ben taşınayım sonra bir bakarız. İlk böyle olsun dedik. Ben şu an tek taşınıyorum. Adres GG değil. <clears throat> O görevi size bırakıyorum. <coughs> Siz adresi zaten bulursun.
Adresi GG etme görevini.
Aynen, adresi GG etme görevini chat'e bırakıyorum.
<laughs>
Ondan sonra işte ben aileme yakın olmam gerekiyordu. Babam falan hasta zaten biliyorsunuz, anlatmıştım. Onun yanına falan gidip geliyorum. Ondan sonra eşyalarım falan da vardı zaten. Biz Kemal'le evleri birleştirirken depoya falan koymuştuk birkaç şeyi. F ne ya? Teşekkür ederiz.
Babam hasta dedin diye mi diyor? Ha, Kemal F.
Kemal F. Teşekkür ederiz. Öyle anneannem falan da oradaydı.
Az daha ayıp oluyordu.
Orada zaten. Ben de hep oralarda yaşamıştım hayatım <laughs> boyunca. Burası çok uzak kanka ya. Ben yani hiç rahat edemedim. Sürekli gidip geliyorum. Ama yani bir saat gidiş, bir saat dönüş. Otoban zaten yani çok trafik oluyor. Kaza oluyor sürekli. <clears throat> Kemal de işte bir 4 ay içinde falan galiba taşınacak. Yani aslında bakmaya başladı o da. İşte bulduktan sonra bakacağız.
Ev bulsa bir
Şimdilik böyle yaptık. Ondan sonrasına bakacağız. Kemal bu arada şeye gitti, çocukların yanına. Seni çağırmadılar kanka.
sana diyor Anafart.
<laughs> Ya ben de gidecektim de çok yorgunum diye.
Ben burada kankamın yayınına misafirlik yapmak için gitmedim. Yoksa ben gidiyorum ya. Kapat kamerayı, hadi görüşürüz.
<laughs> Gitme. <laughs> Git ya istiyorsan.
Serdar Ortaç'tan ne olur gitme, ufak tefek şeylere kızıp gitme söylersen benim için bir kuple gitmem.
Ne olur gitme. Ufak tefek şeylere <laughs> gitme.
Harbiden söyledi.
<laughs> Cem paspasında ha, değil mi Elif?
Ama şey paspas.
Ya şu yüzden Kemal yine çok uzak yerlerde ev bakıyor yani. Beykoz'a bakıyor, Tuzla'ya bakıyor. Çek. Ben de verdim adresleri kanka.
En son Tekirdağ falan bakıyordu.
<laughs> Yani o yüzden hem şey olmuş olur, yakın da olmuş oluruz bir yerde. Kemal de hani Kemal'in istediği de olmuş olur. İkimiz de böyle daha rahat gibi geldi yani. Bir böyle deneriz, bakarız gibi düşündük. Zaten Kurtköy'e mi baksın? Kurtköy'e yakınız biz. 5 dakika falan zaten. 5-10 dakika falan.
Banlayamam.
Kemal'lerin evden bütün şehirlere gitmek en uzak şehir 2 saat. Çünkü havaalanında oturdukları için.
<laughs> Of evet ya, çok uzak yani, hani böyle sürekli evde de değiliz. İşte sorunlar falan oldu. O yüzden teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun diyelim bakalım.
Amen o.
Durköy ne ya? Kurtköy. <laughs> Durköy kim dedi? Sen mi dedin Durköy?
Hayır, Durköy, Durdoğan'ın köyü.
<laughs> Sana diyor Anafart. Zaten biz Pendik'te miyiz? Yok. Pendik'te değiliz. Tuzla'dayız şu an. Tuzla'nın ama ta böyle şu taraf. <laughs> Arka tarafları. Ha, esprim o. Ben bilmiyorum. Anlayamadım. <laughs> Kemal ne dedi?
Öyle bir mim ben de duymadım.
Durköy mü dedi? Of tamam neyse ya, anlamıyorum hiçbir dediğinizi. Bu aralar çok izleyemedim. Biraz kaçırmışım mimleri. Kaçtı kanka ya.
Muhtemelen.